Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Doblo'muzun yağ bakımını yapıyoruz. Aracımız 1.6 105 beygir. Şimdi yağ filtrelerinden biraz bahsedeceğim sizlere. Yorumlar geliyor hangi filtreyi kullanmamız gerekiyor diye. Bunlarda iki tip filtre çıkıyor arkadaşlar. Şimdi onu biraz bahsedeyim ondan sizlere. Yağ filtresinden başlayayım. Zaten önemli olan bu değişik çıkabiliyor. Şimdi benim aracım Euro 4 ama bunlarda Euro 5 motor olduğu için zaten EGR'si Euro 5'e göre tasarlanmış. O yüzden Euro 5 motorlarda bu arkası böyle delik olacak. Diğerleri böyle kapalı oluyor. Şimdi elimde varsa onu da göstereceğim sizlere. Bir farklı model var. Biraz daha büyük onlarınki ve şu arkada kapalı yani burası. Delik değil. Ve şurada çift o-ringli onlar. Onlar mesela Euro 5 motorlara uymuyor. Daha eski modeline mi onu da tam bilmiyorum ben. Yani bu filtreyi almadan önce şasi numarasından kontrol ettirin ya da sökün, ona göre hangi filtre çıkacak. Ondan sonra alımını yapın. Ben Filtron marka kullanıyorum. Kodu burada zaten. 682/2. Filtron marka biliyorsunuz Avrupa'da üretiliyor. Kaliteli bir üründür yani. Üreticisi de Man filtre olması lazım yani. Man filtrenin bünyesinde üretiliyor. Hava filtremizde iki tip çıkıyor arkadaşlar. Bir de bunun bir olanı var. O bir olanından almayın. Niye almayın derseniz bu AP7202 olanda şöyle güzel bir özellik var. Şurada süngeri var. Diğerinde süngersiz zaten çıkartacağım. Şimdi onu da göreceksiniz hani süngersiz olduğunu. Diğeri süngersiz, bu süngerli olduğu için daha iyi yani. Zaten diğeri biraz daha böyle ince gibi, biraz daha farklı. Muhtemelen ya Corsa içindir. Corsa'nın da muhtemelen aynıydı filtreleri. O yüzden bu AP72/2 olanı tercih edin. Zaten bu da polen filtremiz. Bu önemli değil yani. Onun da kodu burada. Bu kodlara göre aracım 2011 model benim. Bu kodlarınıza göre filtrelerinizi alabilirsiniz. Dediğim gibi yağ filtresi burada önemli. Aracınızdan ne çıkacak bilmiyorum. O konuda yani söküp bakmanız lazım. Ha, 2011 model Euro 5 veya Euro 4 ise muhtemelen altı delikli olan filtre çıkacaktır. Yağımız da şu. 5.30 olan yağdan aldım. Zaten hep Shell kullanıyorum ama bu kere bunu daha uyguna buldum. Yani sürekli aldığım bir yer var benim yani. İnternetten de yağ satış alırken öyle N11'den falan alırken dikkat edin satıcılara, çünkü çok sahteleri var. Bu mesela Opel onaylıymış. Yani şöyle söyleyeyim, ben bu yağlar biraz yani yok arabaya göre yağ üretiyorlar ama hepsi sonuçta mekanik bir parça var üzerinde. Yani önemli olan şuradaki değerin tutması 5.30 veya 0.30 olacak, bilginiz olsun. Hani 5.40'da koyabilirsiniz motorunuz çok kilometre yaptıysa ama ben sürekli 5.30 kullanıyorum. Dediğim gibi bu Opel'e göre Opel'in bir yağısı. Öyle yazıyordu. GM mi ne yazıyordu şimdi arka tarafında.
Ama bu motor Opel'de de kullanılıyor. 1.3 mesela kombomuz orada. Karşıda gözüküyordur. Komboda da 1.3 motor var. Fiat'ın motoru var yani. Şimdi bu yağ ona olacak, buna olmayacak mı? Öyle bir mantıksızlık yok. O yüzden diyorum işte yağ üreticilerin biraz satış politikası diye yani sanıyorum ben bu olayı. Şimdi yağ filtresini nasıl söktük ona gelelim. Yağımız burada. Bu arada ben şimdi akşamdan beri bıraktım böyle süzülsün komple yağı. Acelem yoktu o yüzden. Şurası dolmuş. Hatta bakın şu yere de ne kadar akmış. Şu kabın içindeki ve yere akanlar koca akşam süzülenler. Nereden baksanız yarım litre yağ çıkmış içinden. O yüzden böyle uzun süre bekletirseniz bayağı bir yağ akıyor ve hala damlamaya devam ediyor yani. Aceleniz yoksa bırakın bir akşam dinlensin. Hem daha güzel komple yağı süzmüş oluyorsunuz. Eski yağ filtremiz burada, dokunmak istemiyorum. Yağ kapağımız bu şekilde. Şimdi diğerlerin yağ kapağı da muhtemelen değişik. Bundan anlayabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle çekeyim sizlere çünkü güneşli bir ortama çeksek şöyle. Diğerlerinin yağ kapağı büyük ihtimal farklı çünkü şöyle kod numaralarına bakın. O altı kapalı olan filtreden dengelirse onların yağ kapağı %90 farklıdır. Bu tip bir yağ kapağınız varsa iyi bilin ki içinden delikli yağ filtresi çıkacaktır. Şimdi ben size diğer filtreyi de göstereyim ne olduğunu. Onu göstermeden önce şuradan nasıl sökeceğinize bahsedeyim. Şurada bir tane daha olunmaz kapağımız var. Şu. Bunu buradan şuradan söküyorsunuz. Hani sökerken çekemedim çünkü birisi kamera çekmesi lazım. Bize çok yağlı bir ortam. Müsait değildi yani, o yüzden yani lifte kaldırsak çekilir de liftimiz olmadığı için direksiyonu tam sağ yapıp şuradaki kapağı söküyorsunuz. Altta da şurada bir tane torx cıvatası var. Onu da söküyorsunuz. O kapağı çıkartıyorsunuz zaten şuralardan. Zaten yerleri belli. Şu kısımlardan söküp alıyorsunuz. Yağ filtremiz de burada. Bunu da sökmek için arkadaşlar şöyle 36 numara bir anahtar kullanacaksınız. Kombine, şu kombine tarafıyla yavaş yavaş acele etmeden söküyorsunuz. Buna da değinelim gelmişken. Krank kasnağımızı ara sıra kontrol edin. Şuradaki o-ringlerde, daha doğrusu şu plastik kısımda çok büyük çatlaklar varsa mutlaka değiştirin. Çünkü direkt koparıp yani bu kasnak şuradan boşa çıkıyor. Ondan sonra buradaki kauçuk parça da triggerin arasına giriyor. Senti atlatıyor. Başıma geldi yani. Yolda kaldım Bulgaristan'da. O yüzden buna mutlaka dikkat edin. Çok önemli bir nokta. Şuraya da mesela yağı boşaltırken bir tane bez koyun. Karton koyun ki onun altında aks keçesi var. İç aks keçesi. Yani o yağlanmasın diye biliyorsunuz sıkıntı olur. Sonradan kopmaya şeybilir. Yani yağ üstü yağlanmasın diye güzel üstünü örtün. O şekilde yağınızı boşaltın. Şimdi ben şöyle zaten yağımız da burada. Bir diğer yağ filtresini de göstereyim sizlere. Evet, kapalı dediğim yağ filtresi bu. Bunu da yanlışlıkla aldığım için elimde kaldı.
Geri de çeviremedim. İhtiyacı olan olursa gönderebilirim. Bu şekilde yağ filtresi dediğim gibi. Çift o-ring olduğuna bakmayın. Bu farklı yerden kaldı bir o-ringin biri. Şurası mesela iki tane o-ringi var. Şuradaki çift o-ringden bahsediyorum. Normalde tektir yani, ona aldanmayın. Şurada iki tane o-ringimiz var. Diğerinde bir tane vardı. Ve arkası <laughs> şöyle kapalı zaten. İsterseniz yan yana bir koyalım. Aynen abi. İki tane tip yağ filtresi çıkıyor da onu şey yapıyor. Bizim aracımıza takılan bu.
O mu yağ filtresi?
Evet. Ya bu daha önce yanlış almıştım bunu ben. Bizimki Euro 5 mi neymiş artık. Arkadan delikli, bu düz olan. Bu herhalde biraz daha eski modeller. Onları gösterdim hani. Soruyorlar çünkü sürekli hangi yağ filtresini kullanacağız diye. Yağ kapağından belli oluyor zaten. Filtreler de bu şekilde. Evet arkadaşlar. Filtrelerimizi yerine koyduk. Şimdi yağımızı boşaltalım. Şöyle söyleyeyim. Yağ olarak da şöyle bir yıkayayım da. Yaklaşık 4.300 alıyor. Normalde 4.7 litre bunlar ama yani sonuçta içinde de biraz yağ kaldığı için o kadar problem olabiliyor. Şuradan aşağı yukarıda yapabilirsin. Çok şey yukarı gösterirsin tabii. Çok yukarıdan göstermiş. Şimdi orijinal yağımızı nasıl anlayacağız? Biraz ondan da bahsedeyim sizlere. İnternetten yağ aldığınızda şöyle koklayın zaten. Kokladığınızda güzel bir koku gelecek. Asit kokusudur falan. Pis bir koku. Duyduğunuz an kesinlikle o yağı arabanıza koymayın. Rengi de bu şekilde. Yani bu yağ %100 orijinal. Bal gibi yağ. Shell marka. Ben genelde Shell kullanıyorum. Yani bayağı uzun süredir sürekli Shell alıyorum. Yani farklı bir yağ koymuyorum arabaya. Ve 10.000 kilometrede de değiştiriyorum arkadaşlar. Kapatsana. Evet, şurayı mikrofonumuzu bağlamayı unutmuşuk. Bunu da bağlayalım da sesimiz daha iyi duyulsun. O yüzden videoyu kestim. Şimdi ben buna bir 4 litre koyacağım. Bir çubuktan kontrol edeceğim. Şuradan yakından çek bakalım biraz yağı. Şu şekilde. 4 litre alıyor kesin de. 4200, 4300 diye aldığını biliyorum yani. Daha var. Zaten akşamdan beri de yağı süzdüğümüz için onun da bayağı etkisi var. Akşamdan beri süzülüyor yağ. Yani yaklaşık yarım litre de öyle döküldü. Belki de fazla alacak bu kere. Duruma göre göreceğiz.
Ne kadar olmuş? Az daha koyacağım. Ondan sonra bir çubuğa bakalım. Fazla da koymaya da gerek yok çünkü. Fazla yağ kesinlikle zararlıdır. O yüzden yağınızı fazla koymamayı özen gösterin. Şimdi zaten biraz süzülecektir o. Şimdi bakalım ne olacak görelim. Bu ne be? Daha dibinde hiç gözükmüyor bile. <laughs> Biraz bekleyelim. 1-2 dakika, ondan sonra tekrar bakarız. Süzülsün aşağı. Şimdi marşımızı yapalım bakalım. 4 litre tam yağ koydum içine. Yani. Ama biraz daha muhtemelen koyacağız. Şimdi yağ filtremizin içi de dolacaktır. O yüzden şuradan ben şöyle hemen bir marş yapayım. Versene bana baba kamerayı. Şöyle bir siz de görün şimdi. Yağ ışığı bayağı bir şey yapacak. Yani böyle birkaç saniye yağ uyarı veriyor. Tabii yağ filtresini doldurana kadar yağsız çalışıyor diye. Hadi bakalım başlayalım marşa. Evet, gördüğünüz gibi hala doldurmadı. Motor yağ demiş, basıncı az demiş. Sonradan zaten söndürdü. Yağ filtresini doldurması yaklaşık 5 saniye, 3 saniye sürdüğü için o uyarıyı alsanız da korkmayın, yani bir sıkıntı yok. Şimdi yağ filtremizi doldurdu. Şimdi 5 dakika bekleyip ondan sonra tekrar bir yağsını kontrol edeceğiz. Evet, şimdi hava filtremizi değiştirelim. Hem göstereyim size hava filtresi bir defa önce farklı yanlış almıştım bunu. Geçen sefer daha doğrusu. Şimdi hem onu görmüş olacaksınız. Bunları komple sökmeyin zaten. Orada onların yeri var hani çıkmasınlar diye. Şu şekilde gevşediğine bırakabilirsiniz. 4 tane cıvatası var. Poleni de değiştireceğiz. Full bakımını yapalım yaza girerken hiç olmazsa. Evet, dördünü de söktük. Burada bunu çıkartalım böyle biraz. Kenara alalım. Aslında şöyle çeksek ikisini de çıkartmak lazımdı. Biraz daha gevşetelim.
Ve böyle. Şimdi filtremiz burada yani bayağı bir pislenmiş. Hani gider mi derseniz gider daha ama bence hiç gerek yok. Şimdi bu filtreyle bu filtre arasındaki farkı anlayacaksınız. Şurada o 0.72 1 olan modeli, bu ise 2 olan modeli. Şöyle bunun arkasında bak süzgeci yok. Şuradan kod numarasına bakalım. Evet. Şu 1 olan. 1 olanı almayın arkadaşlar. Yani mutlaka şurada 2 olan yazsın. Bizim araçlara uyumlu olan bu. Tabii ikisi de aynı filtre ama belki de şu motor hacminden dolayı şu saymak lazım. Yani şeyleri de farklı olabilir. Katlama sayıları da farklı olabilir. Aynı gibi duruyor ama dediğim gibi yani bu şekilde alırsanız altındaki süngeri olsun. Orijinal bu şekilde. Opar'ın da galiba böyleydi. Niye bu filtreyi tercih ediyorum diyorsanız arkadaşlar. Opar'ın maalesef hep yan sanayi, daha doğrusu çakmaları var. Yan sanayi demeyelim. Çakmaları çok piyasada olduğu için ben daha çok bu firmayı tercih ediyorum. Ve gerçekten filtreleri de kaliteli yani bu arada. Şimdi bu nasıldı? Böyle mi girecek? Gerçi dört köşesi de aynı bunun ya. Aynı gibi duruyor sanki.
Dört köşe aynı.
Biraz sert girdi de o yüzden. Tamam, böyle sokuyoruz. Olayımız bu kadar. Altı temiz olduğu için hoppa. İçi de temiz zaten. Kurcalamayacağım. Çünkü belli kilometrede zaten ben bunu söküyorum yani. İçine alt o haznesini falan güzel bir şekilde temizliyorum yani. Bunları da sıkarken arkadaşlar fazla sıkmıyorsunuz. Gerek de yok zaten. Şöyle mesela bakın şimdi. Sıktı mı? Bitti. Benim sıkmam bu kadardır yani. Şarjlı kullanmayın. Özellikle bu plastik noktalarda şarjlı kullanmayın. Şu kadar. Bunlar çoğu arabada ben çok kereden geldi. Hepsini adamlar yalama etmiş. Hatta şeyde komboda o şekilde yalama edilmiş. Yani niye yalama edilmiş? Çünkü adamlar abanıyor abanıyor. Sanki adam işte aceleden oluyor her şey. Acele ediyor. Çabuk bitsin iş. Hemen yapalım. Arabayı teslim edelim. Paramızı alalım. Mantığına gidildiği sürece yanlışlıklar olacaktır zaten. Onun bir kaçarı yok. Kelepçelerde şu şekilde takabilirsiniz. Bazen bastırıyorsunuz. Güzel. Bu kadar işte. Soketimizi tabi unutmayalım. Şurada soketimizin yeri var. Şuradan yerine baştan bir takalım. Yerine takalım. Bunu sokuyoruz. Tırnağımızı sokuyoruz. Olay bu kadar. Filtremiz de değişti.
Polen filtremiz de şurada. Şimdi gözükmeyecektir muhtemelen biraz ama. Nereden çekiyorduk onun kafasını? Koltuğumuzu şöyle geri alalım. Yani burası biraz sıkıntılı. Yani gerçi kolay değişiyor, zor değil. Neredeydi ben de göremedim. Aynen şöyle çıkarttık kapağımızı. Öyle çekiyoruz. Tabii tekerledi kamerayla çalıştığımız için biraz zor oluyor. Bakalım ne kadar pislik ne çıkacak. Bir görelim bakalım şimdi. Oh maşallah, şuraya bakın ne olmuş.
Şu pisliğe bakın, pisliğe. İşte böyle kirli nefes alıyoruz yani, o yüzden bunları sık sık kontrol etmemiz gerekiyor. Çok kötü bir durumda. Şu şekilde çıkarttık. Şimdi yenisini takalım. Yani bunun kolay değişiyor. Mesela Opel H Astra'lar var. Aman Allah'ım onlar. Adam yani nasıl bir şey yaptıysa. Şöyle düz bakacak şekilde ileri doğru sokacağız. Zaten şöyle yazmış. Yani hava buradan girecek demiş. Buradan çıkacak, o yüzden böyle takacağız yukarıdan. Çektiği için havayı.
Şimdi ben biraz kamerayı kapatacağım çünkü buraya iki el sokmam gerekiyor.
Son olarak yağımıza da bakalım. Dur bakalım baba. Bembeyaz olduğuna hiç gözükmüyor. Şuradan sileyim şunu. Bembeyaz olduğunu. Yağımız tertemiz. O yüzden göremedik. 4 litre zaten biraz daha koyacağım ben ona da. Çünkü filtre de dolmuştur şimdi. O yüzden. Evet, şu an ucunda. Koyacağız biraz da. Yağsı şu an eksik. 4,5 litre koyayım ben onu, ondan sonra. Muhtemelen zaten yarım litre falan eksiktir. Çünkü ucunda gözüküyor. Tamamı gözükmeseydi 1 litre civarı eksik oluyor. Fazla da koymayalım.
Gelmişti.
Normalde bu kadar bekletmesem ben 4 litre 100 gram falan koyuyorduk. Yani arabayı işte böyle bekletmek, yağının tam olarak süzülmesini beklemek bence çok iyi. Eski yağı komple almış oluyorsunuz arkadaşlar. Şimdilik böyle arkadaşlar, yağımızı falan değiştirmiş olduk. Herhangi bir şey sormak istiyorsanız alta yorumlara yazabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.